Herkese merhabalar. beş Temmuz tarihinde Oğlak Burcu'nda bir ay tutulması gerçekleşiyor olacak. Tutulma burçları nasıl etkileyecek? Gökyüzünde tutulma esnasındayken hangi gökyüzü kombinasyonları var? Bunların hepsini şimdi sizlerle teker teker paylaşıyor olacağım. Haydi başlayalım. Sevgili koçlar ve yükselen burçları koç olanlar beş Temmuz tarihinde Oğlak Burcu'nda bir ay tutulması gerçekleşiyor. Tutulma doğum haritanızın tam da onuncu evinde olduğu için kariyer hayatınızla ilgili, iş hayatınızla ilgili birikmiş olan sorumluluklarınız artık son safhaya gelmiş olarak görünüyor. Aslında son zamanlarda iş hayatınızda biraz daha e, ciddiyetli, biraz daha gerçekçi mi ilerlediniz veyahut da biraz daha savurgan mı davrandınız, biraz zamanınızı e, kontrollü kullanamadınız mı? Aslında bunun tam anlamıyla testten geçeceği bir süreç içerisinde olacaksınız Temmuz ayı içerisinde. beş Temmuz tarihinde Oğlak, tutum, Oğlak Burcu'nda ay tutulması gerçekleştiğinde aslında bunun sonuçlarını size göstermiş olacak sevgili koçlar. Kimi koçlar kariyer hayatıyla ilgili bir dönüm noktasında olabilir, karar vermek durumunda olabilir. Kimi koçlar da yeni bir iş başlangıcı süresinde e, başlangıcı kabul etme aşamasında olabilirler. Fakat bu esnadayken Merkür bildiğiniz gibi retro Temmuz ayı içerisinde ve on iki Temmuz tarihine kadar retro harekette kalacağı için e, biraz daha karar vermelerinizi, adımlarınızı, başlangıçlarınızı bekletmenizde fayda var sevgili koçlar. Ay tutulmasını daha çok sorumluluklarınızı bitirmek, bekleyen işleri tamamlamak, bekleyen projeleri bitirmek, ele almayla ilgili kullanmanız sizler için hayırlı olacaktır. Tutulma esnasındayken Mars sizin burcunuzda e, ileri harekette ve aslında ilerleyen zamanlarda Eylül ayında geri hareketi başlayacak ama şu an burcunuzda normal hareketini, düz hareketini devam ettiriyor ve yeni geçiş yaptı. E, burcunuzda Mars ilerlerken her zaman sizi daha çevik, daha hareketli, daha enerjik ve daha coşkun yapıyor ve işlerinizin hızlanmasını sağlıyor sevgili koçlar. Mars burcunuzdayken kariyer hayatınızla ilgili konuları, sorumluluklarınızı şöyle bir toparlamanız gerekiyor aslında. Her zaman sorulan sorulardan aşk sorusu sorulur tabii ki sevgili koçlar tarafından. Fakat Temmuz ayı içerisinde aşktan ziyade biraz daha ev hayatınızı toparlamak, iş hayatınızı toparlamak, sorumlulukların üstesinden gelmekle ilgili sorunlar, durumlar söz konusu olacak. Aslına bakarsanız keyifli zamanlar sizin için daha çok Ağustos ayındayken başlamış olacak. Ağustos ayındayken tabii bunları teker teker detaylandıracağım sizlere. Özetle Temmuz ayı sizler için daha çok kariyer hayatınızı, sorumluluklarınızı, bekleyen işlerinizi, planladığınız programlarınızı yapmanız için uygun bir zaman olacak sevgili koçlar. Temmuz ayındayken tutulmanın etkisiyle programınızı, işlerinizi düzenleyin ve ilerleyen zamanlarda akışınızın daha iyi olması için kendinize bir düzen oluşturun.
Sevgili boğalar ve yükselen burçları boğa olanlar Temmuz ayı içerisindeyken hemen başlangıcında Temmuz'un başında beş Temmuz tarihinde Oğlak Burcu'nda bir ay tutulması gerçekleşiyor. Bu tutulma sizin için çok hayırlı olacak çünkü burcunuzu çok güzel destekleyen bir konumda sevgili boğalar. Toprak elementi etkisinde burcunuzda ilerleyen Uranüs'ün çok güzel bir enerjisi var tutulma anına ve Jüpiter'le çok güzel bir görüntüsü var. Ben biraz daha sizin haritanızda e, baktığımda bereketin, bolluğun, enerjinin yoğun olduğunu görüyorum. Fakat son zamanlarda ay tutulması biraz Oğlak Burcu'nda olduğu için iş hayatınızla ilgili sorumluluklarınızı ne kadar önemsediğinizi aslında testten geçirmiş olacak. Fakat bu esnadayken hayata bakışınız, vizyonunuz, kendinizi geliştirme noktanız, hangi aşamaya geldiğinizle ilgili de bir takım soru işaretleriniz olabilir sevgili boğalar. Yurt dışı planlarınız varsa, yurt dışı seyahatleriyle ilgili planlarınız varsa bunlarla ilgili bir e, süreci belirlemek, plan yapmak, proje etme ile ilgili süreciniz olabilir tutulma esnasındayken. Daha gerçekçi bakmanız, e, olaylara biraz daha e, kendi açınızdan değil de mantıksal açıdan yaklaşmanız sizlerin yararına olacaktır bu konularda da. Eğitim hayatı devam eden, e, yeni eğitimler alanlar veyahut da kendisini geliştirmek adına kişisel gelişimle ilgili kendinize bir şey katmayla ilgili yolculuğunuz varsa bu anlamlarda da çok olumlu etkiler içerisinde olacaksınız sevgili boğalar. Dediğim gibi burcunuzda ilerleyen Uranüs tutulmanın görüntüsüne Jüpiter ve Plüton'a çok güzel açılar yapıyor. Dolayısıyla eğitim hayatınızla ilgili kendinize katmak istediğiniz kişisel gelişim projelerinizle ilgili veyahut da kendinizle dair yaptığınız yeni olan hobisel konularla ilgili olumlu etkiler içerisinde, destekleyici etkiler içerisinde olacaksınız sevgili boğalar. Tutulma esnasındayken aynı zamanda Merkür Retro konumda Yengeç Burcu'nda ilerliyor. Aile içerisinde bazı konular konuşulabilir. Geçmişten gelen bazı konular detaylandırılabilir. Bu anlamda tutulma sizin için genel anlamda çok fazla zorluklar içermiyor. Sadece Mars Koç burcunda ilerlediği için ve sizin haritanızın on ikinci evinde olduğu için yükselen boğalar ve sevgili boğalar için Mars'ın Koç burcunda olduğu süre zarfında biraz daha bilinçaltları kaygılı, korkulu, agresif ve e, bazı konuları böyle deşifre etme isteğinde olabilir. Sevgili boğalar için biraz daha iç dünyanızdaki huzuru sağlamalı sizler için uygun olacak. Sevgili ikizler ve yükselen burçları ikizler olanlar Temmuz ayının hemen başında beş Temmuz tarihinde Oğlak Burcu'nda gerçekleşen tutulma haritanızın sekizinci evini ilgilendiriyor. sekizinci ev konuları aslında biraz daha maddi konularla ilgili yatırımlar, borçlar, alacaklar, nafaka konuları, prim konuları, sigorta, bağkur gibi konularla ilgili aslına bakarsanız. Aynı zamanda başkalarından gelen size maddi yardımlar varsa, aldığınız maddi yardımlar varsa bunları da sekizinci eviniz kapsamış oluyor. Dolayısıyla Temmuz ayı itibariyle aslında Temmuz'un başından itibaren belki Haziran'ın sonlarına doğru da hissetmeye başlamışsınızdır. Maddi konularla ilgili biraz toparlanma zamanı sizin için. Biraz daha gerçekçi düşünme, gerçekçi bakmak ve ölçülü olmak aslına bakarsanız maddi konularla ilgili sizin için çok çok hayırlı olacak. Çünkü Oğlak tutulması kimi ikizler burçları eğer hayatlarında biraz daha kontrolsüz harcamalar yapmışlarsa, biraz daha E, krediler konusuyla ilgili biraz daha ayaklarını yorganlarına göre uzatmamışlarsa problem yaşayabileceklerine işaret ediyor aslında. sekizinci evle ilgili aynı zamanda yatırımlar ön planda olduğu için kimi ikizler burçları yatırımla ilgili kararlar verebilirler. Ellerindeki gayrimenkulü çıkarmak isteyebilirler, satışa yapmak, satış gerçekleştirmek isteyebilirler veyahut da bir gayrimenkul satın, satın alma ile ilgili işlemler başlatabilirler. E, bu konular maddi konuları kapsıyor. sekizinci ev aynı zamanda biraz psikolojik konularla da ilgili. Sevgili ikizler burçları için Jüpiter de bu alanda ilerlediği için Plüton'la kavuşumlar yapıyor. E, bu esnadayken bilinçaltınızı sakinleştirmeniz ve psikolojik olarak hassas bir süreçten geçtiğinizin farkında olmanız sizlerin yararına olacak. Ve sizler biliyorsunuz ki Mayıs ayının başından itibaren Kuzey Ay düğümü artık İkizler Burcu'na geçiş yaptı. Güney Ay düğümü de artık Yay Burcu'na geçiş yaptı. Aslında İkizler Burçları için e, takriben bir buçuk yıllık süre zarfında kat ve gat noktaları dediğimiz ruhun noktaları ilerlediği için biraz daha ilişkilerle ilgili, evlilik kararı vermeyle ilgili önemli bir döngüden geçiyorlar ruhsal olarak, kadersel bir anlamda. E, bu süre zarfındayken karşınıza çıkan insanlarla e, evlilik konusu gündeme gelebilir veyahut da sizin aklınızdan evlilik geçiyor olabilir. E, ya da karşınızdaki insan evlenmeyle ilgili size adımlar gerçekleştirebilir. Sevgili ikizler, süreç halen devam ediyor. Bunu antiparantez sizler için söylemek istedim. Temmuz ayında genel olarak ay tutulmasından kaynaklı maddi konularla ilgili süreçler yaşayacaksınız diyebilirim. Sevgili yengeçler ve yükselen burçları yengeç olanlar beş Temmuz tarihinde tam karşıt burcunuzda bir ay tutulması gerçekleşiyor. Tutulma esnasındayken Jüpiter'le ayın kavuşumu var, burcunuzda ilerleyen Merkür'ün retrosu var. Geçmişten gelen konuşmaların, geçmişte kalmış olan bazı detayların tekrar gün yüzüne çıkabileceğini ve gözünüzden kaçmış olan detayları Temmuz ayının başı itibariyle yakalayabileceğinizi görüyoruz sevgili yengeçler. Biraz hayat hızlı akarken veyahut da hayatta bazı konularla ilgili inzivadayken görmediğiniz, gözünüzden kaçan, elinizde yapılması gereken fakat zamanın aşımına uğramış olan ya da geride kaldığını düşündüğünüz konular varsa Temmuz ayında gerçekleşen, Temmuz başında gerçekleşen tutulma bu konuyla ilgili Merkür'ün de burcunuzda retro olmasından kaynaklı tekrar eski konuları yürürlüğe alacaktır. Siz geçmişten kalan konuları tekrardan elinize alarak tamamlamak isteyeceksiniz ve sonuçlandırmak isteyeceksiniz sevgili yengeçler. Ve ay tutulması tam karşıt burcunuzda gerçekleştiği için ikili ilişkilerle ilgili bir karar noktasında olabilirsiniz. Karşınızdaki insanların size karşı davranışları, sizin onlara karşı tutumlarınız ve bunlarla ilgili bir takım aldığınız kararlar ön planda olabilir aslında. E, biraz daha hayatı düzenli yaşamak, belki biraz daha programlı yaşamayla ilgili kararlar verebilirsiniz kendi adınıza. Bu anlamda Oğlak tutulması tam karşıt evinizde olduğu için ve öncü burçlardan bir tanesinde gerçekleştiği için sizin için önemli olacak. Bütün ilişkilerinizde, ailevi ilişkilerinizde, çevresel ilişkilerinizde, yakın çevrenizdeki insanlarla, belki partnerinizle olan ilişkiniz, bunları tartabilirsiniz sevgili yengeçler ve her zaman söylüyorum, iki bin on sekiz yılının başından beri Satürn Oğlak Burcu'nda ilerlerken Siz neler yaptınız ikili ilişkilerde? Kendinizde hangi eksik detayları gördünüz ve kendinize hangi konularla ilgili geliştirdiğiniz davranışlar konusunda karşınızdaki insanların davranışlarında size nasıl davranıyorlar, neleri törpülemeleri gerekir? Bunlarla ilgili hangi izlenimleri verdiyseniz işte bu ay tutulması artık öncü burçlarda son defa gerçekleşiyor ve bunların aslında rövanşını yapmış olacak. Yani son iki yıldır iki bin on sekizin başından beri siz ne kadar çabaladınız, kendinizi ne kadar geliştirdiniz, insanlara bu izlenimi size davranışları konusunda ne kadar verebildiniz, bunun sonucunu almış olacaksınız sevgili yengeçler. Ve zaten artık Satürn buradan yavaş yavaş, e, retrosunu gerçekleştirdikten sonra on yedi Aralık tarihinden sonra çıkmış olacak. Sizin de iki yıldır süregelen, devam eden ikili ilişkilerle ilgili sınavınız da yavaş yavaş hafiflemeye başlayacak. Sevgili aslanlar ve yükselen burçları aslan olanlar, Temmuz ayının hemen başında beş Temmuz tarihinde Oğlak Burcu'nda gerçekleşen ay tutulması doğum haritanızın altıncı evine denk gelmiş oluyor. altıncı ev biraz daha rutin işleriniz, e, projeleriniz, programlı işleriniz, çalışma hayatınız, gündelik hayatınız, sağlığınız ve mesleki konumunuzla ilgili aslına bakarsanız son aylar içerisinde ay tutulması gerçekleştiği esnada nasıl bir ilerleyişiniz vardı günlük hayatınızda, sisteminiz nasıldı, bu sistemden verim elde edebiliyor muydunuz, yeni bir sisteme ihtiyacınız var mı, yeni bir mesle-, mesleki konuma ihtiyacınız var mı? İşte bunlarla ilgili Temmuz'un başı itibariyle tutulma esnasındayken biraz soru işaretleri içerisinde olabilirsiniz sevgili aslanlar. Bu soru işaretleriyle birlikte aslına bakarsanız bir itici güçle birlikte belki meslek değişimi, belki mesleğinizle ilgili aldığınız bir karar veyahut da siz kendi hayatınızda rutininizi ilerletirken bazı detayları hayatınızdan çıkartmak, bazı detayları da hayatınıza alma ile ilgili kararlar verebilirsiniz. Belki diyet yapma ile ilgili bir kararınız olabilir veyahut da spor yapma ile ilgili bir kararınız olabilir. Sağlığınızı, genel sağlığınızı ilgilendiren konularda tutulma esnasındayken sizler için önemli olmuş olacak. Mesleki hayatınızla ilgili kararlarınızı verirken biraz daha aslında beklemede kalmanız sizler için hayırlı sevgili aslanlar. Tutulma esnasındayken kendinize kalıp yorumlar yapabilirsiniz hayatınızla ilgili. Gerçekçi de olmanızda fayda var çünkü tutulma Oğlak Burcu'nda gerçekleşiyor. E, fakat biraz daha kararlarınızı yürürlüğe almakla ilgili on iki Temmuz'dan sonrasını değerlendirmeniz sizler için çok çok iyi olur. Çünkü tutulma esnasındayken Merkür halen retro konumda olmuş olacak. Aslına bakarsanız kimi aslanlar için de önceden gelmiş iş tekliflerini başlatma ile ilgili bir süreç olabilir. Daha önceden aldığınız bir iş teklifini yeni yürürlüğe almakla ilgili süreçler yaşanıyor olabilir hayatınızda. Fakat bunlar için de kendi natal haritanız buna uygun mu? Kendi doğum haritanız bu süreçle ilgili, yaşanacak süreçle ilgili Bunun için uygun mu? Gelecekte yeni başlayacağınız yer sizin için e, gelecek vaat ediyor mu, olumlu olacak mı diye sorularınız olabilir. Buna baktırmak gerekiyor sevgili aslanlar. Kendi haritanızda bunun için önemlidir özetle. Ve dediğim gibi Temmuz'un on ikisinden sonra Merkür Retro'ya girdiği için tutulma esnasında verdiğiniz kararları yürürlüğe almakla ilgili Temmuz'un ortasını beklemeniz sizler için çok daha iyi. Sevgili Başaklar ve yükselen burçları Başak olanlar beş Temmuz tarihinde tam da beşinci evinizde bir ay tutulması gerçekleşiyor. Son iki yıldır her zaman söylüyorum Satürn Oğlak'ta ilerledi ve şimdi gerçekleşen tutulma da Oğlak Burcu'nda gerçekleşiyor. iki bin on sekizin başından beri aşk hayatınızda aşık mıyım değil miyim, hayattan hangi konularla ilgili keyif alıyorum, hobilerimi geliştirmeli miyim, hangi hobiyi hayatıma almalıyım gibi sorular içerisinde oldunuz. Kim Başaklar hayatına yeni olguları almış oldu, kimileri de bunları halen sorguluyor durumda aslında. İşte beş Temmuz tarihinde gerçekleşen ay tutulması ile birlikte aslında son iki yılın yaptıklarınızı, iki yıl içerisinde yaptıklarınızı şöyle bir sonuçlandıracaksınız. Sonucunu almış olacaksınız sevgili Başaklar. Acaba çok yol kat ettiniz mi? Bunun için size bir takım getiriler var mı? Ödüller var mı? Veyahut da, e, çok mu atıl davrandınız? Hayattan keyif almamakla ilgili ısrarcı mı oldunuz? Başaklar biraz daha iş hayatına yoğunlaşmayı severler çünkü. Hayatınıza kattığınız yenilikler size keyif veriyor mu? Bu konularla ilgili soru işaretleri içerisinde olabilirsiniz. Dediğim gibi iki yılında rövanşını tutulma esnasındayken yapmış olacaksınız sevgili Başaklar. Mars Koç burcunda ilerliyor ve, e, uzunca bir süre Mars aslında Koç burcunda kalmış olacak. Baktığımızda Mars Koç burcunda ilerlerken haritanızın sekizinci evinde ilerlediği için önümüzdeki aylar içerisinde Mars bir arada zaten on iki Eylül tarihinden sonra retroya gireceği için, e, biraz daha temkinli olmanız parasal konularla ilgili bütçenizi dengeye getirmeniz sizler için çok hayırlı olacak sevgili Başaklar. Çünkü bu alanda bir Mars mücadeledir, agresyon yaratır. sekizinci evinize gelmesi parasal konularda, alacak verecek konularda, borç alma, borç verme gibi konularla ilgili kafanızı tıklatabilir sevgili Başaklar. Dikkatli olmanıza fayda var. Biraz bütçe kontrolü yapmanız gerekiyor ve halen Merkür Retro on iki Temmuz tarihine kadar ay tutulması esnasında da retroda olmuş olacak. Önemli kararlarınız için Temmuz ayının ortasını beklemeniz de sizler için çok çok faydalı olacak. Sevgili teraziler ve yükselen burçları terazi olanlar, aslında Temmuz ayına baktığımızda sizin için biraz daha yer değişimi, ev değişikliği veyahut da bulunduğunuz yerden farklı bir yere gitme ile ilgili etkiler söz konusu. E, son iki yıl içerisinde siz de kariyer hayatınızda ve ev hayatınızda biraz daha dengeyi kurmaya çalıştıysanız, e, ev sorumluluklarınız bir yana, iş sorumluluklarınız bir yana, kafanızı toparlayamadınız belki, ikisi arasındaki bağı tam olarak kuramadınız. İşte bu tutulma esnasındayken e, ne kadar bağı kurabildiniz veyahut da beklentiniz neydi? Bu beklenti karşılandı mı evren tarafından? Sizin istekleriniz, dilekleriniz gerçekleşti mi? Bunların cevaplarını görebilirsiniz sevgili teraziler. Oğlak tutulması biraz daha gerçekçi olmaktır, gerçeklere yaklaşmaktır.
E, madde dünyasını güzel planlamaktır. Planlı, projeli, projeli bir şekilde ilerlemektir. Dolayısıyla siz de bu süre zarfında beş Temmuz tarihinde gerçekleşen ay tutulması ile beraber bundan sonraki süreçte iş ev dengesini kurmayla ilgili planlar yapmaya başlayabilirsiniz sevgili teraziler. Kimi teraziler de artık bulunduğu yerden dediğim gibi e, gitmeyi istiyor olabilir. Başka bir yerde yaşamayı düşünüyor olabilir. Plan yapıyor olabilir bununla ilgili veyahut da iş değişimi de söz konusu olabilir. Özetle yer değişikliği konusu gündeme gelmiş olacak sevgili teraziler. Eğer bu tutulma esnasındayken yer değişikliği ile ilgili inisiyatif kullanmazsanız aslında yine aynı yerde kalacağınızın göstergesi, uzunca bir zaman yine aynı yerde kalabilir. E, aynı koşullar içerisinde olabilirsiniz. Çünkü bu artık sizin yerinizi değiştirmek, plan yapmak, program yapmak, geleceği planlama ile ilgili sanki son şansınız. Çünkü artık öncü burçlarda tutulma gerçekleşmeyecek. Değişken burçlara tutulmalar geçti. Artık kadımız ikizler Burcu'nda, kadımız da yay burcunda ilerliyor gökyüzünde. Dolayısıyla önümüzdeki süreçler içerisinde tutulmalar genelde bir ikizler Burcu'nda olacak, bir yay burcunda olacak sevgili teraziler. Bunlar da sizin değişimle ilgili yer değiştirmek, plan yapmak, proje yapmayla ilgili alanlarınız olmadığı için aslında Temmuz'un başı itibariyle bulunduğunuz yerden farklı bir yerde olmayı planlamakla ilgili olumlu etkiler içerisinde olmuş olacaksınız. Sevgili akrepler ve yükselen burçları akrep olanlar, e, Temmuz ayının hemen başında iletişim aksanınızı engelleyen, iletişimle ilgili konuları engelleyen bir tutulma gerçekleşiyor olacak. Ay tutulması Oğlak Burcu'nda gerçekleştiği için aslında son iki yıldır gerçekleşen bu yakın çevrenizde olan insanlarla olan konuştuklarınızın anlaşılmaması, e, söylediklerinizin çok dinlenmemesi ve karşınızdaki insanların geri dönüşlerinin hep ters yönde olması ile ilgili konular artık yavaş yavaş son buluyor desem yeridir. Fakat bu esnadayken siz iletişiminizi ne kadar değiştirdiniz, ne kadar geliştirdiniz ve karşınızdaki insanlar sizi ne kadar anlayıp kendileri de iletişimlerini ne kadar çevirebildiler? Aslında bununla ilgili bir feedback almış olacaksınız sevgili akrepler. Ve üçüncü evinizde aynı zamanda satış, pazarlama, iletişimle ilgili konular ön planda olduğu için müşteri ilişkilerine dayalı bir işiniz varsa, karşınızdaki insanlarla eğer iş hayatınızda konuşmalarınız yoğunsa, halkla ilişkileri ilgilendiren bir konumunuz varsa iş hayatında, e, bu konularda da aslına bakarsanız son tutulmayı yaşıyorsunuz. Son iki yılın son tutulmasını yaşıyorsunuz. Biraz daha ödevlerinizi ne kadar yerine getirdiğinizle ilgili puanlar alacaksınız sevgili akrepler. Ee, dediğim gibi konuşmalar konusunda kendinizi anlatmanız, karşınızdaki insanların size karşı düşünceleri, fikirlerini aktarma tarzları ile ilgili düşünceleriniz yoğun oldu aslında. Şunu şöyle mi desem daha iyi olur, böyle mi desem daha iyi olur diye sürekli tarttınız bilinçaltında. Aslında evrenin size Doğru iletişim kurma yolunu öğretme çabalarından bir tanesiydi. beş Temmuz tarihinde gerçekleşen ay tutulmasının hemen sonrasında on iki Temmuz tarihinde de Merkür Retro'dan çıkmış olacak. Artık iletişimsel konularla ilgili rahat bir nefesi almaya başlamış olacaksınız sevgili akrepler. Fakat Satürn Kova burcuna ilerledi. Mart ayında ailevi konular ön plana çıkmış olabilir. Aile içinde sorumluluklar ön plana çıkmış olabilir. Tekrar geri harekete geçti Satürn ve Oğlak burcuna geçti. on yedi Aralık tarihine kadar Satürn Oğlak burcunda ilerleyecek. Sonrasında temelli artık Kova burcuna geçmiş olacak. E, süreç şu anda çok erken. Kova burcuna tam anlamıyla Satürn geçmedi. Bir geçişini gerçekleştirdi fakat tekrar retroya döndü. Ama ailevi konularla ilgili sorumluluklar artık hayatınızda yer almaya başlayacak. Satürn Kova ile ilgili hane içerisinde sorumluluklar ön planda olacağı için şimdiden aile hayatınızı, yerleşim yerinizi, hane hayatınızı biraz daha düzene sokmanız sizler için yararlı olacak sevgili akrepler. Dediğim gibi eğer başlayacak olan kararlarınız varsa, adımlarınız da varsa Merkür'ün retrodan çıkacağı on iki Temmuz tarihinden sonraki süreci bekleyin. Ondan sonrasında harekete geçmeniz sizler için çok çok faydalı. Sevgili yaylar ve yükselen burçları yay olanlar beş Temmuz tarihinde haritanızın tam da ikinci evinde bir ay tutulması gerçekleşiyor. Tutulma esnasındayken Oğlak Burcu'nda ay tutulması gerçekleştiği için her ne kadar burada Jüpiter olsa da biraz Merkür'le karşıtlığı var, Güneş'le karşıtlığı var Yengeç Burcu'ndaki konumlarında. Ee, biraz yerleşim yerinizi ilgilendiren konulara maddiyat yetiştirmek, e, parasal konularla ilgili çözüm bulabilmek veyahut da bir şeyleri tam anlamıyla sağlayabilmek konusuyla ilgili bir sınavdan geçebilirsiniz aslında Temmuz başı itibariyle. E, tabii ki bunu siz daha önceden hissetmeye başlamışsınızdır Haziran ayından itibaren. Çünkü tutulmalar gelmeden bir ay önce ayak seslerini hissettiriyorlar. Ve gittikten sonra, tutulma gerçekleştikten sonra bir ay sonrasında da halen tutulmanın etkisi içerisinde oluyoruz. Dolayısıyla sizin için Temmuz ayının tamamı aslında Haziran ayından itibaren de başlayan bir etkiyle parasal konularla ilgili biraz sorunlu olabilir sevgili yaylar. Aslında gökyüzünün size parasal konularla ilgili yarattığı sorunlar sizin para kazanma stilinizi değiştirmeniz için, bunu size göstermeniz için ortaya çıkıyor. Kimi yaylar belki bunun tam aksini yaşıyor olabilirler. Onlar da biraz daha kontrollü, belki biriktirmeye odaklı, biraz daha kenara koyma odaklı olmuşlarsa onlar için süreç biraz daha hafif olabilir. Fakat dediğim gibi gerçekçi işler yapmamışsanız, biraz daha günü kurtarmışsanız, e, parasal konularla ilgili biraz da savruk davranmışsanız Oğlak tutulması esnasında Temmuz ayının tamamında parasal konular sizin için biraz daha altı çizilerek vurgulanabilir sevgili yaylar. Bu önemli bir şey. Ve Mars artık o Koç burcunda ilerliyor. Bir müddette Koç burcunda ilerlemeye devam edecek. Burası aşk hayatınız, hayattan keyif almak, tatilde, eğlencelerle ilgili yerler. Belki bu konularda coşkun bir şekilde yenilikleri istiyor olabilirsiniz hayatınızda. Keyif almakla ve mutlu olmakla ilgili yenilikler yapmayı istiyor olabilirsiniz. Fakat bunun için mücadele edeceğiniz, bunun için bir çaba sarf edeceğiniz, bir enerji harcayacağınız ve agresyon yaratacağınız aslında görünüyor sevgili yaylar. Ee, çok kolay bir şekilde tatiller, çok kolay bir şekilde eğlenceler ve aşk hayatınız olmayabilir. Çok da yolunda olmayabilir aslında. Sizin de bir şeyleri hayata katmanız gerekeceği görülüyor.
Ve on iki Temmuz tarihinde Merkür Retro'dan çıkacak. Bunun için de adımlarınızı on iki Temmuz tarihinden önce yapmamanız sizler için yararlı olacak. on iki Temmuz tarihinden sonra yeni kararlar verilebilir, yeni adımlar gerçekleştirilebilir. Sevgili oğlaklar ve yükselen burçları oğlak olanlar beş Temmuz tarihinde tam tepe noktanızda, burcunuzda bir tutulma gerçekleşiyor. Aslında son iki yıldır hayatı biraz daha dönüşerek, biraz daha değiştirerek yaşıyorsunuz ve çok ciddi anlamda Satürn tam da burcunuzda ilerledi, Jüpiter burcunuzda ilerledi, Plüton burcunuzda ilerledi. Bunların kavuşumu gerçekleşti ve kavuşumları esnasında tüm dünya pandemi içerisinde oldu. Dünyayı etkileyen bir süreç yaşadınız ve bunların hepsi sizin burcunuzda gerçekleşti sevgili oğlaklar. Tahmin ediyorum ki her birinizin, birinizin hayatında da çok önemli dönüşümsel noktalar gerçekleşti. Dünyayı etkileyen bir enerji tabii ki kesin hayatınızda da önemli vurgular yapmıştır diye düşünüyorum. Çünkü bu gezegenlerin hepsi sizin burcunuzda kavuşum yaptılar. Dolayısıyla bunlar güçlü dönüşümlerdir. Belki uzun yıllar yaşayacak, yaşayacağınız konu başlıklarını gösteriyor size. Ama aslında oğlak tutulması burcunuzda gerçekleşecek bir ay tutulması şeklinde olacak. İç dünyanızda biraz iş hayatınızdan kaynaklı sorunlar, problemler, gerçekçi ilerleyemediğiniz konular, detaylar çok fazla ön planda olacak. Yani bilinçaltınızda bunları sürekli tartıyor olabilirsiniz. Bir sistemin içinde miyim, değil miyim ya da bir sistemi kurmam gerekiyor mu artık? Bir verimlilik elde etmek istiyorum, geleceği kazanmak istiyorum, maddi garanti içerisinde olmak istiyorum diyerek adım atmanız gerekebilir. Fakat bu adım içinde itici olan kuvvet tabii ki ay tutulması ile gerçekleşmiş olacak. Sizi biraz yerinizden kaldırmak isteyecek ay tutulması tabii öncelikle biraz silkelemiş olacak sevgili oğlaklar. Bu esnadayken biraz duygusal olarak hassas olabilirsiniz, içe çekilebilirsiniz, inzivada kalabilirsiniz. Tutulma haftası sizin için çok çok önemli olmuş olacak. Tam da karşıt burcunuzda bu esnadayken Merkür Retro'da Yengeç burcunda eskiden gelen konuşmalar, belki eski sevgililer, belki e, aileyle ilgili yapılması gereken konuşmalar Yengeç burcunda Merkür Retro olduğu için bu süre zarfındayken yapılabilir. on iki Temmuz tarihine kadar eski konuşmalar, eski projeler, gözünüzden kaçmış detaylar, yapılması gerekenler vesaire Merkür Retrosu'yla yeniden yürürlüğe alınacaktır, hayatınıza girecektir. on iki Temmuz tarihinden sonra retro bittikten sonra da yeni başlangıçları yapmak için adımlarınızı atabilirsiniz. Sevgili kovalar ve yükselen burçları kova olanlar beş Temmuz tarihinde haritanızın tam da on ikinci evinde bir tutulma gerçekleşiyor ve ay tutulması şeklinde olmuş olacak bu tutulma. E, tutulma esnasındayken ruh dünyanız çok hassas, sezgileriniz çok yüksek olabilir. Belki gördüğünüz rüyalar da sizin için işaret eden rüyalar olabilir. Fakat tamamen iç dünyanızı ilgilendiren, ruhunuzu ilgilendiren bir alanda tutulma gerçekleşmiş olacak.
Ay tutulmasının zaten formunda tutulmalarda genelde güneş tutulması biraz daha dışarıda olan olayları, görünürde olan olayları sembolize ederken ay tutulması biraz daha içimizde, iç dünyamızda ve bilinçaltımızda gerçekleşen durumlarla ilgili olmuş oluyor. Ve sizin bir de ekstra on ikinci evinizde, ruh dünyanızda gerçekleştiği için daha çok içinizde yaptığınız planlar, buhranlar, kendi kendinize değiştirmek istediğiniz fakat değiştiremediğiniz konularla ilgili bir dönüşümü iç dünyanızda yaşayabilirsiniz sevgili kovalar. Çevrenizde çok paylaşmayı tercih etmiyor olabilirsiniz. E, bu Temmuz ayı içerisinde ortaya çıkabilir. Bu şekilde Temmuz'un başından itibaren tutulma gerçekleşiyor ama Temmuz ayının tamamını etkisi altına alabilir. Dolayısıyla biraz daha sakin kalmak, biraz daha sağlıklı olmak için, ruhen sağlıklı olmak için yapmanız gerekenler olabilir sevgili kovalar. Demek istediğim bu. Ee, süreç esnasındayken tabii ki Haziran ayından beri gelen sorunlar da olabilir ve zaten iki bin on sekiz yılından beri Satürn Oğlak Burcu'nda ilerlerken biraz sizi böyle içsel olarak yordu. Değişime itti. Bildiklerinizi unuttunuz ya da bildiklerinizin yerine yenilerini katmak zorunda kaldınız. Fikirleriniz değişti, inançlarınız değişti, vizyonunuz değişti. Dolayısıyla bunun artık son tohumunu ekiyorsunuz tutulma esnasındayken. Artık neticeye kavuşturup ruh dünyanızda inandıklarınıza, bilinçaltınızın geldiği düzeyle ve kaliteyle ilerlemiş olacaksınız. Ve tutulma esnasındayken Merkür haritanızın altıncı evinde geri harekette olduğu için e, evcil hayvanlarınızla ilgili, rutin işlerinizle ilgili yeni bir disiplin oturmanız, oturtmanız gerekecek sevgili kovalar. Bu esnadayken belki sağlığınızla ilgili aksattığınız, ne zamandır yapmayı planladığınız testleriniz, ne zamandır bekleyen sağlığınızla ilgili küçük problemlerle ilgili kontrolleriniz olabilir. Onları da yürürlüğe almak için çok çok güzel bir zaman. Sevgili balıklar ve yükselen burçları balık olanlar beş Temmuz tarihinde tam da arkadaşlıklar, dostluklar ve eğlence alanınızla ilgili tutulma gerçekleşmiş olacak. on birinci evinizde tutulma gerçekleştiği için haritanızın e, aslında son iki yıldır süzgeçten geçirdiğiniz, artık benim gerçek dostum mu, gerçek arkadaşım mı dediğiniz insanlarla belki tam anlamıyla e, elinizde kalanlarla ilerlemek veyahut da birilerini artık geride bırakmak ya da işte yakın çevrenizde bulunan insanlarla gerçekten enerjinizin uyduğu insanlarla devam etmeyi kararını almakla ilgili tutulma esnasındayken bir gündem yaşayabilirsiniz. Ya da gerçekten arkadaşınız zannettiğiniz, dostunuz zannettiğiniz kişiler sizi biraz hayal kırıklığına uğratabilir bu anlamda. Tutulma esnasındaki on birinci eviniz arkadaşlıklar, dostluklarla ilgili olan konularda etki altında olmuş olacak. Burası aynı zamanda kariyerden elde edilen gelirdir. Yani çalışmalarınız bir de Oğlak Burcu'nda gerçekleştiği için çalışmalarınızın karşılığında elde ettiğiniz gelirin tamamlanması, bir sonuca ulaşması, belki bir ibare kazanması, yani sonuç olarak size bir skala olarak ortaya çıkması olabilir sevgili balık burçları. Bu esnadayken kariyerden elde ettiğiniz gelirlerle ilgili bir gündem, bir sonuçlanma, bir sonuç alma da yaşayabilirsiniz. Uranüs halen üçüncü evinizde ilerliyor, yakın çevrenizi değiştiriyor.
Bir anda dışarı çıkmak, bir anda program yapmak, çevrenizde bulunan insanlarla bir anda etkileşim içerisinde olmak da sizler için tabii ki her an hazır durumda. Uranüs bu anlamda sizi özgürleştirmek için halen Boğa burcunda ilerliyor. Mars'ın Koç burcuna geçişi var. Temmuz ayı içerisinde daha önceden geçişini yapmıştı. Temmuz'dayken ilerlemiş olacak. Biraz daha parasal konularla ilgili agresyon, biraz daha enerjinizi artırma, mücadele etme ön planda olacaktır. Ve tabii ki aşk hayatınızda ilerleyen, aşk hayatınızın bulunduğu yerde Yengeç Burcu'nda ilerleyen Merkür halen retro durumda. Temmuz'un başında tutulma gerçekleşirken. Bu da geçmişte kalmış olan e, aşk yaşadığınız, belki sonucunun yaşanmadığı, kapanmadığı bazı ilişkilerin tekrar gündeminize gelebileceğini işaret ediyor sevgili balıklar. E, veyahut da siz kapıyı çalabilirsiniz. Karşınızdaki insanlarla ilgili tekrar bir geri dönüş söz konusu olabilir. Tam da aşk hayatınızda Merkür Retro'ya gittiği için belki de bulunduğunuz ilişkide belki hani ayrıl barış, ayrıl barış sürekli gerçekleştiyse bununla ilgili de son kararı vermek retrodayken sizler için mümkün olabilir. Venüs'ün de retro olduğu süre zarfında son iki ay içerisinde siz ilişkilerle ilgili mutlaka bir karar vermişsinizdir sevgili balıklar. Sevgiyi almak, paylaşmak, kendini değerli hissetmeyle ilgili bir takım süreçlerden zaten geçmişsinizdir. Merkür de retro iken dediğim gibi geçmişten gelen insanlar olabilir. Mevcut ilişkilerinizde de aynı zamanda ayrıl barış, ayrıl barış olduğunuz artık sürüncemede kalan ilişkilerde bitebilir aynı zamanda. on iki Temmuz tarihinden sonra Merkür Retro'dan çıkacak. on iki Temmuz tarihinden sonra yeni kararlarınız, yeni planlarınız, yeni projelerinizi hayata aktarabilirsiniz.